Arkadaşlar tarhana otu nerede, nasıl bulabiliriz, nereden alabiliriz diye sorular çok gelmişti. İzmir'den herkese selamlar, sevgiler. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün pazara gidiyorum. İzmir Çamdibi Katlı Pazar yerine. Sizleri de yanımda getirdim. Pazarımız çok güzel arkadaşlar. Sizlere de gezdirmek istedim. Hem fiyatlara bakalım hem de dilerseniz birlikte pazarı gezelim. Burası Çamdibi Atatürk Parkı. Çocuk Parkı burası. Kumrular, güvercinler. Pazar yeri çok yakın bana. Şimdi pazara doğru ilerleyelim. Şöyle pazarımız burası canlar. İki katı pazara ait. En üstte de belediye düğün salonu var. Kurslar var. Ağzımda maske var inşallah. Sesim güzel duyuluyordur. Şöyle Meksika biberi, diğer adıyla jalapeno biberi 4 lira kilosu. Şöyle top biberlerin kilosu yine 4 lira. Bunun turşusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Börülce, karagöz yerli börülce 15 lira. Bayağı pahalıymış. Tarla salatalık. 3 lira mı salatalık? Topan patlıcan 4 lira herhalde.
Evet efendim.
Diğerleri şunlar ne kadar? Aynı.
Tarladan geldiği gibi.
Tarla patlıcan.
Kendimizin de.
Şu ala patlıcan da aynı mı?
Aynı efendim. Fiyatlar aynı.
Tamam, bir tane torba alabilir miyim?
Şöyle küçüklerinden seçmek istiyorum. Ne kadar biber?
5 lira.
5 lira.
Bir mi olsun baba?
Arabamıza koyalım ve devam edelim.
Alın yayla.
Ne kadar yayla börülce?
1 kilo 15. 15 alın.
15 çokmuş ya. Niye pahalı bu kadar?
20 milyondan düştü kıyı. 15.
Ha. Bamya 20 lira. Yarım kilosu 10 lira.
İlkan abi geçecek bak.
Barbunya 10 TL. Hayırlı işler abi. Burada niye kilo 8?
Şimdi bak.
Ha, bu daha iri iri, değil mi?
Tabii. Tabii. Sonra bunların işleri bak.
Ondan fiyat farkı var.
Bak dinle, bunun içi beyaz.
Evet, onun içi daha dolu dolu ve daha böyle renkli.
Renkli.
Ondan. Diğeri 10 lira, bu 8 lira.
Bunlar 8 lira. Bunlar oturak, onlar sırık.
Bunlar oturak yerde, diğerleri sırıkta.
Yerde bunlar sırık.
Tamam, ondan fark var. Tamam, hayırlı işler abi. Yarım kilo alabilir miyim bamya? Bamya pahalı değil mi? Bayağı pahalı.
Allah da verimli az.
Yok, genelde öyle, sizde değil sadece. Şöyle çek içinden abla. Limon alayım. Yarım kilo da limon alayım ben. Şöyle gelmiştir herhalde.
YouTube.
Hı hı.
Ha. Ne isim ne orada çıkar.
Ya. Ülper ile her şey. Ülper her şey aynen.
Ülper ile her şey. Tamam.
Hı hı. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Çıkar ya ne olacak?
Hadi kolay gelsin ablacığım. Kolay gelsin. O taze yaprak var hala. Hayırlı işler abla.
Ha.
Ha. Taze yaprakları geçti zannediyorum ben. Hala var.
Bunlar bu gezmeyle zor buluyor.
Ha.
Gezmeyle buluyor da.
Gezmeyle uç yaprakları taze duruyorlar ama.
Taze ya. Zorumuza gidiyor toplarkana da.
Çok güzel.
Bakma toplar.
Ha, ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Güzelmiş yapraklar.
Vereyim mi?
Yok yok, var evde, ben basmıştım yazdan. Ne kadar taze yaprak?
20 kilo.
20 lira. Ha. Zamanı geçti ya biraz da ondan. Taze yaprak
Zamanında bir de zor bulunuyor. Akşam toplamayacağım da bakma.
uç yapraklarından topluyorsunuz herhalde. Biraz zor oluyor tabii. Kartlaştı ya şimdi.
Zor.
20 liraymış. Bolken 10 lira falandı. 8 lira 10 liraydı.
Ha, o zaman öyleydi Mayıs'ta.
Ha. 8 liradan basmıştım ben kış için.
8.
Hayırlı işler ablacığım.
Ha.
Acur ne kadarmış? Kilo 6 lira. Bir tane torba alabilir miyim? Çekiyorum ben bir mahsuru yoksa.
Yok ya, ne mahsur olacak?
<laughs> Tamam. Acurlar da pek güzelmiş ha.
Şöyle şöyle acılar çok güzel.
Evet, çok güzelmiş. Kendi mahsulünüz galiba. Çok belli zaten. Tazecik. 1 kilo alayım ben. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Bundan 2 kilo verir misin bana top biberden? Evet, turşu yapacağım. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne kadar erik? Hürdüm eriği değil mi bu?
Evet, o 6 lira, bu 7 lira.
6 lira, 7 lira. Ne farkı var? İri Boy farkı var.
Boy fark.
6 lira olandan 2 kilo verir misin bana?
Tamam. 2,5 yapayım, 15.
Hı.
Uyar mı?
Sert değil mi? Sert.
Sert sert.
Biraz serte daha güzel oluyor. Reçel yapacağım.
Tamam. 2,5 yapayım o zaman. 15.
Tamam.
15. Ürünlerimiz %100 köy.
Köy. Hangi köyün bu ürünler?
Manisa Selen.
Manisa Selendi. Bizim o tarafmış ya.
Tula Selen.
Kula Selendi. Biz de Kütahyalıyız.
Bu kızılcıklar Simav'ın. Fındık Simav'ın.
Hangi Simav'ın?
Taze fındık.
Taze fındık Simav'ın. Simav'da fındık oluyor mu?
Oluyor.
Ciddi misiniz? Ben hiç duymadım. Erik ne kadar? Şimdi abi bir domates verdim Selendi'den.
Evet, domatesler Selendi.
Tarla domatesi doğal ata tohumlarından olan yerli domates.
Tarla. Evet, yerli tohum, üretimden. Evet, aynen.
Çok güzel, belli zaten bizim domateslere benziyor tarla domatesi. Demek Simav'da fındık oluyor. Ben hiç duymamıştım. Kestanesiyle meşhur genelde. Ha, çok güzel duruyor ama bak dolu dolu duruyor. Şöyle arkadaşlar taze fındık.
Kızılcığı da ergen diyorlar sizin orada galiba, değil mi lan? Ergen diyorlar, o da güren diyorlar.
Güren diye ben bunu biliyorum.
Yöresine göre değişiyor isimleri.
Güren başka?
Kızılcık diyorlar, bir de ergen.
Ergen.
Yani yöreye göre değişiyor isim.
Hı hı. Kızılcık bizim oralarda farklı, siz bilirsiniz. Böyle doğal kendi olur, küçük daha küçüktür.
Evet, kendi olur. Alaca benzer bir
Hı hı, aynen.
Bu gürgen.
Evet, Gürgen.
Bunun da reçeli marmelatı çok güzel olur.
Aynen.
Bu ne kadar gürgen?
15.
15 lira. Bu da sizin orada mı yetişiyor?
Bunu Simav'dan aldık. Bu da Simav'dan.
Simav'dan aldınız. Gürgen değil de fındığa çok şaşırdım.
Evet.
Çünkü ben fındık duymamıştım. Yani Simav dağlarında mı oluyor?
Evet, Simav dağlarında.
İlk defa duyuyorum. Simavlıyım ama.
Evet, genelde fındık daha güneş altında buz bölümlerde, kestane olduğu bölümlerde.
Kestane çok oluyor, onu biliyoruz zaten, meşhur da. Tamam. Erik aldım ben.
15 lira
2,5 kilo erik. Tamamdır. Hayırlı işler. Salçalık biberin kilosu 3 kilo 10 lira.
9 kilo.
Al ablam. Evet, biberimizi de aldık. Hayırlı işler abla. Yeşillik ne kadar? Tamam. Alayım mı size, almayayım mı?
Al al.
Alayım mı? Yeşillikler çok güzel, taze taze.
Al al. 75 lira.
Abla bu kadın çok zengin ha.
Sen bir de bunu çek.
<laughs> Abla mı zengin?
He.
20 dairesi var, 5 dükkan, 100 dönüm de arası var abla.
Allah daha çok versin.
Evet.
Bir tane de maydanoz koy ablacığım.
Abinin 50 dairesi var. 500 dönüm tarlası var.
<laughs> Allah daha çok versin.
Onu da çek. Yok kız, şaka yapıyorum. Şaka şaka.
Ne yaptı? Şöyle 4 mü yeşillik aldık? Dereotu, maydanoz.
Çalış bunu veremiyorum.
Hadi kolay gelsin ablacığım. Hayırlı işler.
Şaka yapıyorum.
Ablayı tanıyorum ben ya çoktan beri. Şöyle dolmalık biber 5 lira.
Taze günlük yerli kılçıksız Ayşe. Ayşe kadın fasulyesi kilosu 12 lira.
Geçen hafta daha pahalı. Bu da 20 liraydı.
Evet. Mesela bir hafta farklı oluyor, bir hafta daha ucuz.
Bak verim yok. Verim yok. Kıslık var.
Havalar sıcak gidiyor.
Havalar sıcak.
Geçen hafta 20 idi, şimdi 12 olmuş. Haftaya ne olur bilinmez. Yerli domates kilo 4 lira o da. Şöyle. Pembe domatesler ne kadar? 4 lira mı? Ben şunu da...
5 liraya 4 olsun.
Hı hı. Çok sağ ol. Çok güzel ama pembeler daha lezzetli oluyor sanki, değil mi?
Evet. Kahvaltılık bunlar.
Kahvaltılık, ince kabuklu. Domatesler mis. Yerli domatesi, tarla domatesi. Kilosu 4 lira. Seç al diyor. Seçelim bakalım. Şöyle. Ablacığım 2 kilo yapar mısın domatesi? Yap hadi bakalım. 2,5 yap, 10 lira olsun. Tamam ablacığım. Al. Şöyle domatesimizi de aldık. 5 bıyık.
Ne yapıyor? 60-90 yapıyor abi.
Şöyle 5 tane dilim dilim çıkıntı şeklinde yerleri var. Ondan dolayı 5 bıyık derler bizim köyde. 5 bıyık. 1 kilo alabilir miyim?
Arjantin derler buna.
Bu Arjantin ekşi oluyor.
Arjantin mayhoş, evet.
Mayhoş.
Aynı 5 lira elmalar yenge.
5 liraymış teyze hepsi.
6 lira 5 lira.
6 lira, 5 lira boy farkından dolayı değil mi?
Tabii bu turşuluğa giriyor. Yemek de oluyor.
Aynen. Bu turşusu çok güzel oluyor bunun. Yerli.
Aynen öyle. Evet.
Kıtır kıtır. Yaz turşusu. 1 kilo alayım.
Bir değil mi?
Hı hı, 1 kilo.
1 kilo.
Tamam. Hayırlı işler.
Yahya Bey, domates kaç para?
2 lira.
Kaç?
Hayırlı işler.
2 lira mı salçalık domates?
Domatesler güzelmiş ama iri iri. Böyle seçkin irileri 2 lira. Daha küçükleri 1,5 falan.
35. Kaç kilo var?
Şöyle fiyatlara bakalım. Acı biber 8 liraymış. Geçen hafta daha pahalıydı galiba, öyle mi? 10 liraydı.
Kardeşim kampanya.
Ne kadar bu? Mor üzüm?
8 lira kilo.
8 lira.
Böyle baksana bir. Abla izleyeceğim ha. Açacağım mı kanalı?
Bir kilo yapayım
Hangi kanal?
Ülper ile her şey. Ülper ile her şey. Tamam.
Ne zaman atarsın?
Yarın en geç atarım. İyi bakalım, hadi kolay gelsin. Abla.
Biberler seçiyorum. Güzel 4 milyon ama.
Pek güzelmiş biberler.
Dün ben cumartesi pazarına gittim, hiç bulamadım mesela. Bu güzel.
Biber mi bulamadın dün?
Güzel, burası güzel.
Ha, burası güzel, çok güzel.
Hep ben buradan alıyorum 2 haftadır.
Kapalı pazar yerinde her şey oluyor ya. Yok yok.
Aynen, bir de baksana ya.
Çeşit çok oluyor.
Tamam biberler fazla ama olsun, güzel olsun.
Çok güzel, çok güzel maşallah biberler. Etli etli, hem kırmızı. Salçalık. Tarhanaya koymak için.
Abi mantarın iyisi, mantarın iyisi, mantarın iyisi.
Ne kadar? Bu 20. O da 20, diğeri 16. Tamam. Bu daha lezzetli ama değil mi? İstiridye mantar, kestane mantar, diğeri de kültür mantar, beyaz olan. Domates burada 5 kilo 10 lira. Salçalık domatesin kilosu. Yani kilosu 2 liraya geliyor. Abla uyuyor yazık, kıyamam, yorulmuş. Yorgunluktan. Patates alacağım ben abla ama 3 kilo alayım. Yorgunluktan anneniz mi? Uyuyor yazık, kıyamam. Yorulmuş pazarda.
Dün de pazara çıktık ya, yorgunluk var abla.
Ya kolay değil. Allah kolaylık versin, güç kuvvet versin Allah. Bol sulu limon kilosu 10 lira. Patates 3 kilo 5 lira. Al ablacığım bu arada parayı. Tamam. Hayırlı işler. Kırmızı soğanın kilosu, tatlı kırmızı soğan 3 kilo 10 lira.
Burada niye sarı patates yazıyor?
Patatesin etiketi.
Burada da aynı şey yazıyor.
Etiketler karışık.
Karışıklık olmuş. <laughs> Şaşırdım ben de.
Soğanınkini patatesi, patatesinkini soğanı koymuşuz abi.
Aha ablacığım, ah yorulmuşsun valla. <laughs> Uyurken yakaladım seni. İyi bakalım, hayırlı işler hadi. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler. Ne kadar darı?
5 tane var ben seçin buyurun.
5 tanesi 10 lira.
10 lira seçin buyurun.
Tamam. Seçeyim ben de.
Abla seç beğen al.
Darlar da güzel gerçekten.
Evet, kalite abi kalite. 1 metre boyu var. 1 metre boyu var, 1 metre.
Kastamonu Demet şöyle 2, 4, 5 tane var. 5 tanesi 5 TL. Kilosu ne kadar burasının? 20 lira. Pazar güzeli salatalık, turşuluk salatalıklar 10 lira. Numara numara değişiyor. Tabii fiyatları da. Küçükler 10 lira. Orta boylar 7 lira. Daha iriler 5 lira. Buraya da kocaman bir bayrak asmışlar. Şöyle bayrağı da çekmeden geçemeyeceğim. Salça tarhana mevsimi olduğu için her taraf biber dolu. Biber, domates. Yine burada 5 kilo 10 lira. Bunlar da çuvalla satılıyor. Evet arkadaşlar, pazarımızın ikinci katına çıkıyoruz. İkinci katta kıyafet, tekstil ürünleri. Aynı zamanda gıda da var. Burası birinci kat. Pazar yeri çok büyük olduğu için 3-4 tane girişi çıkışı var arkadaşlar. Yine burası da alt taraf diğer bölümü.
Şöyle buradan da yukarı çıkabilirsiniz. Ben bu taraftan çıkacağım. Dediğim gibi üst katta kıyafetler, ayakkabıcılar, peynirciler, zeytinciler, yumurtacılar. O şekilde tekstil ürünleri. Şöyle ilerleyelim. Ne kadar fiyatı bunun? 65. Şöyle pazar yerinden çıktım. Hemen karşısında ayakkabıcı dükkanı var. Daha doğrusu bir sürü var. Okul zamanı geldiği için çantalar çeşit çeşit. Çok güzel. Ne kadar bunlar? Boncuklu olanlar. Ne kadar? 50 lira.
Şöyle çok şık duruyor. Bu da aynı galiba. 50 lira, 50 TL. Arkadaşlar tarhana otu nerede, nasıl bulabiliriz, nereden alabiliriz diye sorular çok gelmişti. Bizim Çamdibi pazar yerinin girişinde bir tane ablamız satıyor. İçinde de var ama böyle buradan daha kolay bulabileceğinizi düşünüyorum. Bu bölgede oturanlar. Şu dereotu kurusu. Bu da koyuluyor tarhanaya. Bu sarı kantaron. O koyulmuyor tabii. O farklı bir ot. Çörtük otu dediğimiz, tarhana otu dediğimiz bizim köyde de acamık adıyla bilinen tarhana otu bu arkadaşlar. Şöyle birazcık kartlaştığı zaman uçlarında sarı sarı çiçekleri açıyor. Hafiften dikenleri oluyor arkadaşlar. Abla hangi köyden getirdin bunları? Tarhana otlarını? Büyükbelen, Göl Marmara, Büyükbelen, Manisa'ya bağlı Büyükbelen köyünden getirmiş ablam. Ablamız tarlasından. Bizim köyde de çok var bunlardan. Ha, ben köye gittiğimde getirmiştim. Aktarlarda da oluyor da genelde pazarda satıyorlar.
Bunlar 200 senelik böyle eski alıyorlar toptan. 200 sene gezdiyor.
200 sene gezdiği zaman da bu sefer bayatlıyor, kokusu olmuyor. Raf ömrü geçtiği için. En güzeli her sene toplayıp kurutmak. Sizin bu seneden belli. Yeşil yeşil. Yani rengi falan solmamış, yeşil. Rengi soldu mu kokusu da gidiyor arkadaşlar. Yani 200 sene kaldığı zaman hiçbir etkisi olmuyor. Çamdibi pazar yeri girişinde ablamız satıyor. Manisalı bir ablamız. Bu çevrede oturanlar buradan temin edebilirsiniz. Çörtük otu, dikenli ot, şifalı ot,
Ne güzel ince
tarhana otu. Bizim köyde acamık. Sizin köyde ne diyorlar? Sizde çörtük. Abla bu ne? Dağ keki mi ne bu? Çok güzel kokuyor.